Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Öncelikle videolarımı izlediğiniz için e, sizlere teşekkür ederim. Umarım keyifle izliyorsunuzdur. Buralar Arsuz'dan sonra Amanosları aşarken işte Amanosların artık güneydeki en uç noktalarındaki tepelerin üstündeki köyler. Kale kasabası vardı hatırladığım kadarıyla. Turun üçüncü gününde Arsuz'da uyandık. Uyandığımızda fark ettik yattığımız yer kuzu iniymiş. Kuzu ini bilmeyenler için söyleyeyim. Kuzuların öğlen saatlerinde dinlendikleri yer.
Aa, bisikletçi.
Uyandığımızda fark ettik ki yattığımız yerde bayağı bir kuzu pisliği var. Akşam karanlıkta hiç fark etmemişiz. Aslında fark ettik ama dikkat etmedik bu ne diye. Yemek telaşı ve yorgunluktan. Aslında sahilde yatmayı planlamıştık ama e, çoğunluk orada yatmaya karar verince sahilden biraz içeride bir ağaç altında yatmaya karar verdik. Orası da kuzu iniymiş. Sabah uyandığımızda fark ettik bunu. Çadırımız iki kişilik olduğu için yanımızda tek çadır vardı. İki arkadaş çadırda uyumuştuk. Mustafa yerde matını sereceği temiz bir alan olmadığı için yer topraktı. Hamağı iki ağaç arasına böyle çekerek uyudu. Yani uyandığında V şeklini almıştı Mustafa. <laughs> Çünkü ağaçlar birbirine biraz yakındı. Bu videosunu izlediğiniz tur iki bin on sekiz yılında benim bisiklet sporuna yeni başladığım zamanlardı. O zamanlar YouTube için özellikle video çekmiyordum. Öyle telefonumda, arşivimde kalsın diye çektiğim fotoğraf ve videoları şimdi YouTube'da bir anım olsun diye bir tur videosuna çevirerek YouTube'a atıyorum. Bunun üzerine ben onu aşkın tur yapmışımdır, belki daha fazla. Yeni turlarımda YouTube için videolar çekiyorum. Aksiyon kameralarım, ekipmanlarım vesairem var. Sırayla onları da YouTube'a yükleyeceğim. Bu süreçte beni takip eder, beni desteklerseniz çok memnun olurum.
Samandağ arası dağ yollarından gitmeye başladık. elli kilometre sürecek. Arsuz Samandağ arasında dağ yollarından gitmeye başladık. elli beş kilometre. Manzara inşallah güzel olur.
Ha, benim çek.
Arsuz Samandağ arası dağ yollarından gitmeye başladık. elli beş kilometre mesafemiz var. Böyle güzel manzaralar içinde pedallıyoruz.
Arsuz'un içinde hiç fotoğraf veya video çekmemişim. Ee, Cuma günüydü. Namazı Arsuz'un içinde kılmıştık. Kahvaltılık bir şeyler alıp sonra dağ yollarına doğru sürmeye başladık. Arsuz'dan Samandağ'ına geçmek için o zamanlar, yani iki bin on sekiz yılında tekrar İskenderun'a dönüp Belen rampasını aşıp Antakya üzerinden Samandağ'ına gitmeniz gerekiyordu. E, çünkü Arsuz'la Samandağ arasında Amanoslar var. Biz haritada Amanosların en uç noktasında denizin kenarında giden bir sahil yolu gördük. Arsuz'daki yerlilere, jandarmaya da hatta sorduk. Onlar yolun araç gidemeyecek kadar kötü olduğunu, gitmesek daha iyi olacağını söylediler. Hatta şunu da hatırlıyorum. Biz tura çıkmadan iki hafta önce kadardı. O geçeceğimiz güzergah üzerinde askeriye bir operasyon yapmış ve bayağı bir terörist öldürmüştü orada. Ama orada biz, biz tur zamanı jandarmaya sorduğumuzda şu anda bir sıkıntı olmadığını söylediler. Ama orada yol yok denecek vaziyette, gitmeseniz iyi olur dediler. Biz de bir şansımızı deneyelim dedik. Çünkü sahile kadar köyler görünüyordu harita üzerinde. Sadece sahilde yirmi beş kilometrelik bir yol, yol yok gibiydi yani. Orada zaten yol olmadığını söylüyorlardı. Biz de sahile kadar bir gidelim, tepeleri köyleri aşalım bir bakalım dedik. Yola çıktık. En kötü elimizde itekleyerek yirmi beş kilometre yürüyecektik yani. Olmadı yolu geri dönecektik. Bu ormanlarda yanmış yerlerden çektiğim bir kare. Bir yangın vardı. Yangın söndürme çalışmaları vardı. Ee, oradaki köylüler yangının ufak ufak bir haftadır devam ettiğini, sürekli söndürdüklerini, tekrardan başka yerden başladığını söylemişlerdi. Helikopterlerle söndürme yapıyorlardı. Sürekli ikmal araçları gidip geliyordu. Yol güzergahında tehlikeli bir durum olmadığını söylediler. Biz de yolumuza devam ettik.
Biz geçince gel, tamam mı?
Yanlış anlama da sen. <laughs>
Sürdüğümüz rota halen bakir kalmış diyebileceğimiz bir rotaydı. Çünkü yolun ilerisinde çıkacağınız, devam edeceğiniz bir yer yoktu. Yol bitiyordu, köyler bitiyordu ve tekrar dönüp geri geliyordunuz. Bir güzergah olmadığı için, bir geçiş güzergahı olmadığı için rota üzeri bakir diyebileceğimiz yerlerde manzara harikaydı, doğallık harikaydı, insanlardaki doğallık harikaydı. Yanımızda bir tane GoPro dört kamera vardı. İşte o zaman yolda giderken arkadan seyir videoları çekmeye falan çalışıyorduk. O zaman kamera tecrübemiz de hiç yok.
Yetişemiyorum abi diyor.
Şimdiki aklım olsa o kamerayla daha çok muhabbet videolarımızı çekerdim. Çünkü turdaki muhabbet bambaşka. Yani üç kişi, dört kişi, iki kişi vesaire çıktığınız tura göre değişiyor. Sabahtan akşama kadar yan yana bisiklet sürüyorsunuz. Akşam çadırları yan yana kurup sabah uyanıyorsunuz. Yanınızdaki arkadaşınızı görüyorsunuz çadırdan çıkınca. Sonra tekrar akşama kadar beraber sürüyorsunuz. Yemeniz beraber, içmeniz beraber, işte yatacağınız yeri beraber seçiyorsunuz. E, kalacağınız yeri beraber seçiyorsunuz. Gezeceğiniz yeri beraber seçiyorsunuz.
Topraklara dikkat edin.
Ve bu süreçte, bu tur sürecinde aranızda dönen muhabbet bambaşka oluyor. Yani eğlenceli oluyor, yeri geliyor kavga ediyorsunuz, yeri geliyor ortam geriliyor. Gerçekten tur sürecinde muhabbet harika oluyor. Şimdiki aklım olsaydı GoPro ile böyle e, artistik videolar çekmek yerine, <laughs> çekmeye çalışmak yerine daha doğrusu çok da başarabildiğimizi söyleyemem. Çekmeye çalışmak yerine muhabbetlerimizin videosunu çekerdim. Ama yeni turlarımda e, söylediğim gibi ekipmanlarım var. Güzel videolar çekiyorum. Takipte kalırsanız o videolar da gelecek yakında. Artık buralar son e, köylerin içinden geçtiğimiz yerler. Şu anda sahile doğru iniyoruz. Bak ellerimi açtım gidiyorum. Kaç defa düştüm akıllanmıyorum işte bak. iki bin yirmi iki yılında Yusufeli'nde, Artvin Yusufeli'nde tünelin içinde bisikletten düştüm ve sağ el serçe parmağımın en uç boğumu mu desem, bölmesi mi desem o yerinden çıktı, koptu. Şükür geri diktiler yerine, sağlam şu anda çalışıyor. Görüntü iki bin yirmi iki yılında Artvin Yusufeli'nde yaptığım kazaya ait görüntü. Görüntünün ilerisinde parmağımın kopmuş hali görünüyor. Şimdiden uyarmak istiyorum.
Beni oraya mı sevk edeceksin? Bilmiyorum. Önce bir danışması lazım. Kendi kafanı mı o zaman?
Aman yanaşırsa yapıştıysa şimdi çekersin. O uç, uç kuş var ya, çıkmış dışarıda böyle.
Ters çıkıp bile ters tarafa doğru çıkıp.
İç tarafa, iç tarafa. Aa. Yapsam orayı. O parmak morarmış, kaybetmeyelim bu parmağı ya.
Böyle kameraya gülümseyin. Be bir yere oturak da manzaralı bir yere fıstık yiyek ya.
Manzaralı yere mi yoksa sahile inince?
Ben de manzaralı yere oturak. Değil mi?
Daha gitmedik ama. altı yüz on yedi kilometre gittik ama.
Namaz da kılmadık ama.
Sahile inince Hakkale köyünde cami vardır. Orada hepsini yapar.
Aynen şuradan aşağı gitsen nasıl olur lan?
Gördün mü?
<laughs>
Ne kadar kaldığını Kale köyü. Ha, bura Kale köyü. Buradan sonra işte.
A B S'ymiş gibi. Abi on bir ya. Abi A B S'ymiş gibi.
Ne? Ne ya?
Bu adam bir kilometre bende.
Evet tamam mı? GoPro benim o yatırışımı gördü mü?
He.
Ondan sonra kaldırışımda böyle bir sensatör gösteriyor ama normal böyle hani
Öyle da kapalı.
miydi? Ali abi de.
Yok. Ben dedim aha.
Burada gördüğünüz yer eksenine paralel çekilmiş bir fotoğraf. O lamba o fotoğrafta görüldüğü gibi eğik. Yani kuşlar o yuvayı yaparken o lambayı o şekilde nasıl eğmişler gerçekten çok şaşırmıştım. Kuşlar o yuvayı yaparken yavaş yavaş o lambayı o şekilde <laughs> eğerek yapmışlar. Güzergah üzerinde dağlardan gelen bu şekilde su yatakları vardı. Çoğunda da burada gördüğünüz o yığıntı suyun getirdiği alüvyol ve kayalıklar. Yol üzerinde bunlardan çoktu ve bisikleti elimize alarak, çünkü onların olduğu yerde yol yoktu. Bu tabelayı yol üzerinde birçok yerde görmüştük o zaman. Gerçekten de heyelan nedeniyle yolun kapandığı yerler çoktu. Elimizde geçirmek zorunda kaldık oraları. İşte burası sahildeki o söylediğim yol. Ee, Aslında abarttıkları kadar da kötü değilmiş. Yani ben daha kötü yollarda da sürdüm bu turumdan sonra. Bunlar da aynı yolun yeni yapılmış hali. Ama yolun çoğu yerlerinde gerçekten arabanın geçmeyeceği yerler vardı. Bu sahildeki yol şimdi yapıldı. iki bin, yanlış hatırlamıyorsam iki bin yirmi yılında yeniden yapıldı. Yol, yol boyunca bisiklet yolu da yapıldı oraya.
Amanosların güneydeki en uç noktasından geçiyoruz. Yol burada bayağı kötü. Zaten her yere tabelaya asmışlar. Sel nedeniyle yol trafiğe kapalıdır diye. Ama manzara müthiş arkadaşlar.
Yolun sonuna doğru tekrardan asfalt başlamıştı aslında Samandağ'ına yaklaştığımız yerde. Yolun Samandağ'ına tam birleştiği noktada böyle bir denize nazır tepelik diyebileceğimiz bir nokta. Bir sürü balıkçı vardı o zaman. Balıkçılar böyle karavanlarda, minibüslerde hep seyyar, tamamı ya, yapı yoktu. Tamamı seyyar balıkçıydı. Onların birine böyle oturmuş balık yemiştik. Daha sonradan gittiğimde o balıkçıların kapanmış olduğunu gördüm. Hepsini daha, yani hiç kalmamıştı. Hepsi kapanmıştı. İşte orada nedenini sorduğumuzda sahildeki restoranların şikayet ederek o seyyar balıkçıları oradan kaldırdıklarını söylemişlerdi. Bu sefer çadırda yemek yemedik üç kişi ama bu sefer e, akşam çayını ve çerezini üç kişi çadırda yemiştik. Çünkü dışarıda rüzgar vardı. Yani denizden e, karaya esen meltem vardı. Dışarıda oturulmuyordu. Kum atıyordu üzerimize sürekli. Akşam çayını ve çerezini de bu şekilde çadırın içinde yiyerek üçüncü günü bitirmiştik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. YouTube videolarında çok duyduğunuz bir şey ama <laughs> ben de söyleyeceğim. Çünkü söylemem gerekiyor. Kanalıma abone olursanız, bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Özellikle videomu beğenir ve e, ufak da olsa yorum yaparsanız, bu yorum eleştirel de olabilir. Yani her türlü eleştiriye açığım. Eleştirel de olabilir, hakaret içermediği sürece. Güzel yorumlarınız da olabilir. Ufak bir de yorum yaparsanız sevinirim. Teşekkür ederim. Esenlikle kalın arkadaşlar.